Merhaba Hayrettin Bey. Şimdi sizin bende iki tane malzemeniz var. Biri şu yeşile dönen turkuaz mavisiydi. Bu D57 malzemeniz. Şu da yeni elime geçen D71 çift renk olan. Şurada da iki tane damla kehribar tesbihim var. Şimdi ben bu tesbihleri ultraviyole ışığına test etmeyi düşündüm. Damla kehribarlar ultraviyole ışığını şöyle tuttuğunuz zaman emer, içine çeker, floresan etkisi yapar. Bakayım dedim. Palamalzemeler de yapıyor mu? Olumlu sonuç aldım. Şu an D71 içine aldı ultraviyoleyi. D57 daha çok. Şimdi burada kameradan renk biraz farklı gözüküyor. Çıplak gözle baktığınızda bu ışığı tamamen emiyor. Bu bilgiyi ben sizinle paylaşayım dedim. Yani sizin malzemeleriniz damla kehribara çok yakın. Evet, iyi günler.